Sesli Katalog'dan herkese merhaba. yirmi yirmi üç Haziran şok aktüel ürünlerle sizlerle birlikteyiz. Teba on altı inç vantilatör yüz on dokuz T L. Alpina Inox aspiratör yüz dokuz T L. Kablosuz Bluetooth kulaklık altmış dokuz nokta doksan T L. Mor ışık sinek öldürücü yirmi dokuz nokta doksan beş T L. Vivaldi üçlü tencere seti yüz dokuz T L. Çelik kepçe kevgir çeşitleri on dört nokta doksan beş T L. Titiz Rox Matara beş yüz C C dört nokta doksan dokuz T L. Paşabahçe şişe bin dört yüz C C on iki nokta doksan beş T L. Altılı ayaklı su bardağı on dokuz nokta doksan beş T L. Altılı reçellik on iki nokta doksan beş T L. Kırmızı kapaklı sürahi on iki nokta doksan beş T L. Toprak güveç ve sütlaç kasesi üçlü altı nokta doksan dokuz T L. Örme viskon alt yirmi iki nokta doksan beş T L. Kadın erkek tokalı terlik otuz altı kırk beş numara aralığında on dokuz nokta doksan beş T L. Çocuk tokalı terlik otuz otuz beş numara aralığında on yedi nokta doksan beş T L. Kilim sekiz çarpı yüz elli santim yirmi dört nokta doksan beş T L. Yüz koruyucu siperlik dokuz nokta doksan dokuz T L. Sevimli Dostlar Aktivite Kitabı dört nokta doksan dokuz T L. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olan hobi şampuan ve saç kremi çeşitleri altı yüz mililitre yedi buçuk T L'den beş T L'ye düşüyor.
Ve yine yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olan Pınar Klasik Dana Sucuk iki yüz gram yirmi nokta doksan beş T L'den on iki T L'ye düşüyor. Sadece yirmi iki ve yirmi üç Haziran tarihlerinde geçerli olan yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde Cif tüm yüzeyler için jel bin beş yüz mililitre yirmi nokta yetmiş beş T L'den on üç T L'ye düşüyor.